Güzel, partnerlik işi onaylandı. Şimdi duyuralım bizim ekibe.
Bak bu çok iyi round.
Haritanın tam ters tarafında Laro!
Clutch'a bak!
Kaan çok iyi clutch. Eline sağlık oğlum.
Eyvallah abi, cansın.
Efendim abi?
Sinan'ım, partnerlik işi tamam.
Abi sezon sonuna çok var, ne partnerliği ya?
O değil ya, Red Bull, Red Bull ya.
Abi o iş bayağıdır tamam.
Alo, Ertuğ abi.
Efendim Ferit.
Partnerlik işi onaylandı. Hadi hayırlı olsun.
Tek başına oynadı. Arkadan skorları topladı nişancısı.
Oğlum yeni mi öğrendin? Kapat hadi, antrenmandayız.
Nasıl ya? Tamam abi, tamam. Ertuğ abi biliyor, Sinan biliyor. E Dağhan'a haber verelim o zaman. Berlin'e gitmez haber ya. Dağhan'ım, partnerlik işi tamam canım benim.
Abi ciddi misin? Sen bilmiyor muydun?
Nasıl ya?
Patron, Red Bull çoktan geldi.